Johnny Depp sandılar. Bunu ben hatırlıyorum sanki ya.
Arkadaşlar,
Evet evet bunu ama bunu çok uzun zaman önce göndermişti birisi bana sanki. Aa, yedi yıl önce. Tamam. Um, Uhud abone için teşekkürler. Enes, Berko teşekkürler.
başıma gelenlere inanamazsınız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda beyaz atletim var. Beyaz paçalı donum var, siyah çorabım var ve kahverengi ucu sivri kösele ayakkabım var. Çekime gidiyorduk Beverly Hills'e ve Beverly Hills'te beni Johnny Depp zannettiler. Anlatamıyorum, izleyin.
Arkadaşlar biz buna sürü mentalitesi diyoruz, haberiniz olsun. Sürü. Birisi, abi koyunlara bakın bak. Sürü, sürü muhabbetine şaka maka demiyorum. Bakın bir koyun böyle gidiyor. Öteki koyunlar onun arkasından koşuyor. Halbuki bir koyun uçuruma doğru gidiyor olabilir. Direkt püf, arkasından koşuyor. Hepsi uçurumdan at. Bir tane atladı mı? Ben de atlayayım diyor. Aynen böyle bak. Bir iki kişi burada Johnny Depp, Money Depp demiştir. Oo ne oluyor lan, o araba ne falan. Johnny Depp varmış işte. Aa ne oluyor? Ne var burada? Johnny Depp varmış. La Ahmet ya. Aynen bu şey. Bu Türkiye ile alakası yok. Bu dünyanın her yerinde böyle abi. İnsanlıkla alakalı bir şey. Sürü.
Yes!
Oha. Vay be.
Beyler hazır mıyız?
Burası Amerika, Amerika ya.
Ben kayıttayım. Ben de kayıttayım.
Aracın üstündeki kamerada kayıtta.
Arkadaşlar soran herkese arabada Johnny Depp var diyoruz, tamam mı? Bunu sık sık yapalım ama.
Anlaşıldı, tamam.
Oğlum millet bakmaya başladılar.
Abi kamerada insanların dikkatini çekiyor şimdi. Arabada kim var diye gelip bana soruyorlar.
Fena trolleyeceğiz galiba bunları. Karşı kaldırımda bayağı bir insan toplandı.
Bu şaka bayağı da çok lan.
Berkan senin açın güzel değil mi? Sen kayıttasın değil mi bu arada Berkan? En önemli açı sende çünkü. Kayıttayım ben. Millet hayvan gibi bakıyor.
Tolga, ben elimde karpuzla ineceğim, tamam mı?
Tamam. Oğlum şu anda acayip şeyler oldu lan. Etrafımdaki konuşan insanlara ölüyorum gülmekten şu anda var ya. Gelene gidene arabada Johnny Depp var diyorum. Suratlarındaki şaşkınlığı görmen lazım.
Tabii bu riskli arkadaşlar.
Abi bayağı kekledik bu Amerikaları ya.
İp gibi dizildiler, baksana oraya.
Öldürecekler lan bizi, hadi.
Oğlum bunlar karpuzu benim kafamda kırarlar la.
Bir çözüm bulmamız lazım. Çıktığında ne yapacağız?
Çıkıyor mu arabadan? Lan araba bile arabaya çarptı lan.
Beyler çok kalabalık oldu lan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Beni linç ederler yemin ediyorum ya.
Johnny Depp.
Abi arabadan çıkmasın. Boku yeriz valla. Oğlum ben bir inandım Johnny Depp oldu Hayrettin'e. Nasıl yapacağız? Abi çok heyecanlı. Falan diyorlar. Herkes toplandı.
Ama ne kadar komik değil mi ya?
Tolga s**ler bizi lan. Yürüyelim a**ına koyayım.
Arabadan inecek. Alakası yok.
Excuse me, can I... Excuse me. Hayrettin.
Tolga yarrağıydık amına koyayım. Ha? Çıkmayalım mı? Çıkalım abi.
Ha? Çıkacak mı?
Çıkalım abi.
Yok bence çıkmasın. Çıkıyor mu? Bence çıkmasın.
Yukarıda ne salla?
Abi niye gidiyoruz?
Sen çıkacak mısın buradan? Nasıl olacak bu iş?
Çıkmayayım mı abi?
Ha? Bakayım sana, bakayım
Çıkmayayım mı?
Çıkıyor. Ah.
sana.
Bak.
Oğlum nasıl yediler?
Sevgili seyirciler, beyaz
Ya abi sen de yersin aynısını. Hani nasıl yediler diyor ya. Şu arkadaşlara söylüyorum, sen de yersin. Yani birisi gelse toplanmışsa şurada atıyorum, örnek veriyorum. Tom Cruise var desinler ya da Cem Yılmaz var desinler. Hayranıysan millet toplanmışsa aa Cem Yılmaz ben de görmek istiyorum dersin. Yani sanki sen çok akıllısın.
atlet, beyaz donluyum. Şu anda beni Johnny Depp zannettiler.
Bu herkes yer.
Etraf yıkılıyor. Çek abi. Etraf
Bu insanların geri zekalı olduğu anlamına gelmiyor. Sadece öyle söyleniyor. Millet onu görmek istiyor. O kadar normal yani.
yıkılıyor. Etraf yıkılıyor şu anda.
Çıkıyor mu abi? Çıkmıyor deyin bana lütfen ya. Lütfen bana çıkmayın, çıkmıyor deyin dedin. Çünkü ben utanç verici bir şey olduğunu düşünüyorum bunun.
Hey! Hey!
Oğlum.
Yeah!
Ama arkadaşın giydiği şeylere bak ya, elbiseye bak.
Bak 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 bak. Hey, what's up? What's up? What's up? Aha polis geldi.
Yok abi yok, eskortluk yapacak. İçeride Johnny Depp vardı.
Yapamadık ya. Bize mi bakıyor? Bize bir şey demiyor.
Ah ya.
Tolga şu yoldakileri çek abi. Vallahi polis bize eşlik ediyor. Ama şeyine eşlik ediyor.
Çay fırlamalar bunlar.
Johnny Depp'e bir şey olmasın eşlik ediyor. Ha?
Tabii tabii tabii.
Abi. İyiyim dostlar, sizler nasılsınız?
Oha, polis bıraktı eşlik edene kadar. Tolga net görüntüler aldık mı ya?
Aldık abi aldık tabii.
Emin misin? Bir şey söyleyeyim mi? Beyaz atlet, beyaz donla Amerikalıları da trolledik ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Vay. İyi ki inmedi arabadan. Şahsen inse bence oh, kötü olabilirdi. Bakayım. Bu ne? Dünyanın... Oo. Biz bunu izledik mi ya Ruhi Çenet'ten? İzlemedik mi? Bir dakika hatırlayayım.